Sizi saygıyla selamlıyorum. Ergun Poyraz, vatansever, Atatürkçü, Türk milliyetçisi, Cumhuriyet'in kuruluş esaslarını benimseyen ve kararlılıkla savunan bir aydın, bir araştırmacı, gazetecidir.
Efendim özür dilerim ama kusura bakmayın.
Kendisi
Direkt Ergun Poyraz olarak mı geldiniz? Konu o mudur? Bir genel başkan olarak buradasınız.
dinleyin, ben de genel başkan olarak konuşuyorum. Sonuna kadar dinleyin.
Tamam efendim de ama hukuk şahsıyla ilgili bir tek bu konu var.
Ondan sonra sorularınızı sorarsınız. Tamam mı? Sorularınızı ondan sonra sorarsınız. Sonuna kadar dinleyin.
Tamam peki efendim, buyurun. Buyurun.
Evet. Ve Ergun Poyraz FETÖ terör örgütü tarafından hedef alınmış, Ergenekon kumpasında ilk tutuklanan kişi olmuş, yıllarca Silivri zindanlarında ağzından of çıkmadan FETÖ-AKP işbirliğiyle yapılan zulme direnmiş bir insandır. Şimdi bu Türk aydını memleketine gelmiş, memleketine yerleşmiş, burada araştırmacı gazeteciliğine devam etmiş, yeni yeni kitaplar yazmış ve yazmaya devam etmekte. En son kitabı da birkaç gün önce İstanbul Sözleşmesi ve kadın konulu bir çalışmayı yayınlamış. Yani bilimsel çalışmalarını sürdüren bir insan. Belediyede yapılan bir ihaleyle ilgili bir yolsuzluk duyurusunda bulunduğu için 6 kişi tarafından evinin önünde öldüresiye dövülmüştür. Tekrar ediyorum. Evinin önünde öldüresiye dövülmüştür. Haberi alır almaz aradım, doktoruyla konuştum. Doktoru durumunun kritik olduğunu söyledi ve durumun kötü olduğunu, aşamayacağını belki ifade etti. Ancak Allah'a şükürler olsun ki Kendisi bu ağır saldırıyı atlattı, sağlığına kavuştu. Bugün de kendisini evinde ziyaret ettim. Kendisi de benle birlikte bu basın toplantısına gelecekti. Ancak doktoru telefonla sorunca gitmemesini önerdiği için özür dileyerek gelmedi. Bu arada bu saldırıyı yapan 6 kişiden 5 tanesi tutuklanmış. Buradan Türk kamuoyuyla ve Kuşadası kamuoyuyla Zafer Partisi Genel Başkanı olarak paylaşmak isterim. Ergun Poyraz tek başına kalmayacak. Arkasında saldırıyı düzenleyen çetenin, çetenin arkasındakilerin, onlarla işbirliği yapanların hepsinin hukuki ve siyasi anlamda takipçisi olacağız. Ergun Poyraz'ın dökülen kanının hesabını bu süreçte ilintili olan herkesten soracağız. Hukuk önünde ve siyaseten bundan emin olun. Bu iş bitti kimse sanmasın. Adliye soruşturmasına devam ediyor. Biz de bu saldırıya cesaret edenleri, bu saldırıya cesaret edenlerin siyasi ve terör irtibatlarını tek tek ortaya koyacağız. Ergun Poyraz yalnız değildir, bunu herkes bilsin. Onun için buradayım Zafer Partisi Genel Başkanı olarak. Nasıl FETÖ'cü çetelerin saldırıları göğüslendi ve tarihin çöplüğüne atıldıysa, benzer terör örgütlerinin PKK'sıydı, şusuydu, busuydu, onların da Atatürkçü aydınlara, Türk milliyetçilerine saldırmasına, ezmesine hiçbir yerde izin vermeyiz. Sorularınız varsa cevaplandırırım.
Başkanım,
Ben sormak istiyorum.
Evet.
Biliyorsunuz Kuşadası turizm bir kenti. Buradaki halk yeni pandemiden çıktı. Poyraz'ın elindeki herhangi bir belge olup olmadığını size sorabilir miyiz?
Onu kendisine sor.
O zaman gerek var mıydı bugün bu turizm şeyinde bu kadar esnafın pandemiden zor şartlarda çıkmasından bu basın açıklamasını burada Kuşadası Belediyesi'nin önünde yapmanız doğru mu?
Tabii doğru kardeşim.
Herhangi bir belge savcılıkta veya emniyette yok.
Ha, bak
Neden elinde bir belge varsa savcılığa veya
siz bir insanın, bir gazetecinin, siz de
onu kınadık biz. Biz kınadık onu.
gazetecinin dövülmesine, Öldürülmesine karşı mısınız?
Ona karşıyız. Gerekeni tepki de gösterdik. Ve bunu da dedik, sıra hangimizde?
Karşıysanız o zaman biz de yarın sizin de başınıza gelirse biz yine burada oluruz. Merak etmeyin.
Biz bunu sıra yazdık. Sıra hangimizde diye.
Tamam.
Ama Poyraz'ın da elinde hiçbir belge olmadığında biz kendisini de aradık.
Tamam.
Elinde herhangi bir belge varsa adliye verebilir, şeye verebilir.
O sizin bileceğiniz işler.
Ve Kuşadası esnafı şu an pandemide çıktığı için zor durumda.
Bizi ilgilendirmez.
Yani bu zor durumda ama burası bir turizm kenti olduğu için bu açıklama bence burada doğru mu Sayın Genel Başkanım?
Bütün Türkiye esnaf bak. Türkiye'de bütün esnaf zor durumda. Evet. Evet, doğru. Hukuk her şeyin üstündedir. Basının dokunulmazlığı her şeyin üstündedir. Basın susarsa esnafın sıkıntısını dile getirecek kimse kalmaz. Yolsuzluklar alır başını giderse esnafın ekonomisi daha kötüye duruma gelir. Onun için sizin bu sorunuzu basın özgürlüğü adına hayretle karşılıyorum. Demek ki siz gazetecilerin dövülmesini onaylayan,
Bravo başkan. Bravo.
Ona karşıyız kesinlikle.
bunun üzerine politikacıların gitmesini doğru bulmuyorsunuz.
Hiçbir gazetecinin şiddeti olmasına karşıyız biz buna başkanım.
Ama emin olun sizin de başınıza bir şey gelirse gelir sizi de savunuruz. Gelir sizi de savunuruz.
Belge olmayınca saldırma hakkı mı veriliyor?
Sayın Genel Başkan, soru sorabilir miyim? Geçtiğimiz, biraz önce ifade ettiniz, Ergün Poyraz dediniz, AK Parti çetesi tarafından FETÖ'cülerle beraber Silivri zindanlarına atıldı, Ergenekon'dan yargılandı dediniz.
Evet. Evet.
Geçtiğimiz günlerde bir tweet attınız. Dediniz ki ben Cumhurbaşkanlığı seçimi ikinci tura kalırsa Recep Tayyip Erdoğan'ı destekleyeceğim dediniz.
Demedim. Bak demedim. Ve o tweet'i atan geri kaldırdı. Çünkü ben öyle bir şey demedim.
Ha, bu bir çelişki değil mi diye soracaktım da.
Yani TV6'da bak TV6'da bu sabah pardon Tele1'de bu sabah beni aradı. Özür diledi. Çünkü ben öyle bir şey söylemedim. Tamam mı? Özür diledi. Siz de sorunuzu geri alır mısınız şimdi?
Eğer böyleyse gerçekten tabii ki alırız ama yani bu
Evet. Evet. Geri tamam. Oldu. Tamam.
Sayın Genel Başkanım, benim bir sorum olacak.
Tamam. Buyurun.
Bugün desteğinizi açıkladınız Ergün Poyraz ile ilgili bir sürü şantaj, tehdit, hakaret davaları ile ilgili mahkemeleri var. Yarın Eş Meclis Hukuk Mahkemesi'nde de yine buna benzer bir davayla yargılanacak. Bu kadar savunmaya geçtiğiniz o gazeteci ya da yazar dediğiniz kişiyi ki dövülmesine Sayın Başkan Mustafa Bayraktar burada en fazla şiddeti tepki gösterenler deniz, karşı gelenler hep karşı. Peki bu adamın bu tür bir insan olduğunu biliyor musunuz? Sayın Cumhurbaşkanı ile ilgili sünnetsiz diyecek kadar da ileri giden bir yazarı burada sormanızın anlamı ne taşıyor, onunla cevap istiyorum.
Bakın kardeşim. Biz bir gazetecinin dövülmesine, bir gazetecinin yerlerde sürüklenmesine karşı.
Karşıyız hep birlikte.
Tamam. O zaman bu sorunuzu tekrar alın, çıktığı yere koyun kardeşim. Tamam mı? Çok ayıp ediyorsun.
Benim soruma cevap verin. Şantajı ve tehditle ilgili diyorum size.
Kim?
Ergün Poyraz'ı.
Hangi belge var elinizde?
Beni aramışsınız ya, Genel Başkan
Hangi belge var elinizde? Ona mahkemeler karar verir. Ona mahkemeler karar. Siz mahkeme misiniz?
Ben mahkeme değilim. Ben gazeteci olarak ben söylüyorum kişiliği
Ama ben sizin kim olduğunuzu biliyorum.
Ben sizin kim olduğunuzu biliyorum. Onun için bakın bunları başka yerlerde yapın. Bunları başka yerlerde yapın. Buralarda olmaz o. Tamam. Siz onu katıl su partileriyle yapın. Burada Zafer Partisi'nin karşısındasınız. Biz terör karşısında geri adım atmayız.
Belediye hayır asla. Biz demokrasinin yanındayız. Hiçbir şey hayır değil.
Çeteler karşısında geri adım atmayız.
Biz demokrasinin yanındayız.
Çetelerle işbirliği yapan belediyelerle de karşısındayız. Onun için bizi fazla konuşturmayın. Bakın biz burada açıklamamızı çok ölçülü yaptık. Ama konuşmaya başladığımız zaman birileri korkularından altına yapar.
Doğru bir alınmışlar Sayın Başkan.
Onun için bu kadar yeter
Şimdi Sayın
Doğru bir alınmış.
size.
Genel Başkan, bir soru daha sorabilir miyim izninizle?
Tamam. Evet. Buyurun. Geri almayacağınız bir soru olsun.
Şimdi tamam ya, biraz öncekini geri aldım yani eğer böyleyse gerçekten.
Tamam.
Şimdi Sayın Ergün Poyraz geçen yıl Ağustos ayına kadar Ömer Günel'i yere göğe sığdıramıyordu. Çok büyük bir belediye başkanı olduğunu söylüyordu. Sonra ne olduysa işte kitap fuarından sonra bir şeyler oldu. Araları açıldı. O beni ilgilendirmiyor. Hani ben gazeteciyim.
Bakın bizi de ilgilendirmiyor.
Efendim şöyle.
Tamam.
Şimdi Sayın Ergün Poyraz'a bir saldırı oldu. Ben de şahsen gazeteci olarak kınadım. Bütün süreci bakın. Belediyenin yaptığı açıklamaları da onun da yaptığı açıklamaları, söylemleri hepsini haberleştirdim. Fakat Sayın Ergün Poyraz bir canlı yayına katılıp orada ben dahil bütün Kuşadası'ndaki, yani bütün demeyeyim de bizleri şerefsiz, namussuz, haysiyetsiz olmakla suçladı. Bir şişe şaraba 1000 liraya insanlara iftira atmakla suçladı.
Şaraba 1000 liraya.
Ki ben 55 yaşında bir gazeteciyim. Hayatım boyunca hiç kimseye iftira atmış bir insan değilim. Bunu onunla ilgili bir de tweet yazdım.
Sorunuz ne?
Hayır, şunu söylemek istiyorum.
Sorunuz ne?
Yani savunduğunuz insanı gerçekten çok iyi tanıyor musunuz?
Bakın. Bir gazeteciyi şiddete karşı savunmak için o gazetecinin, o gazetecinin kişisel özelliklerini bilmemiz gerekmiyor.
Bakın ben de savundum.
Doğru mu?
Doğru tabii ki.
Sizi de tanımıyorum, arkadaşımızı da tanımıyorum, arkadaşımızı da tanımıyorum.
Ama efendim bir çelişki içindesiniz siz şu anda.
Ama size, hayır, size karşı da bir saldırı olursa sizi de savunuruz.
Elbette. Evet.
Sizin de yanınızda oluruz. Tamam mı?
Sağ olun. Evet.
Daha önce ilişkileri iyiymiş, kötüymüş, bunlar da bizi ilgilendirmiyor. Ama bizi şu ilgilendiriyor. Bir gazeteci bir ihalede yolsuzluk var dediği için, bakın o ihaleyi düzenleyen, o ihaleyi söz konusu şirketin mensupları tarafından dövülüyor.
Ama bakın biraz önce ama Sayın Genel Başkan.
Doğru mu?
Doğru.
Tamam. Bitti.
Yani bilmiyorum ya, doğru mu ben bilmiyorum.
Bitti. Bitti.
Hayır ben bilmiyorum.
Bitti.
Bakın ben bir şey söyleyebilirim.
Bitti. Tamam.
Ben bir şey sorabilir miyim?
Bitti. Ben sizi anladım, siz beni anladınız.
Ama siz çelişkidesiniz.
Bakın ben çelişkide, ben hayatımda bakın
Onu söylemeye çalışıyorum. Biraz önce arkadaşımıza dediniz ki mahkeme kararı yok. Hukuktan bahsettiniz.
ben hiç çelişkide olmam.
Ama
Ben hiç çelişkide olmam. Bakın yıllardan beri siyasetteyim.
bakın lütfen rica ediyorum ya.
Beni siyasetteyim. Ondan sonra hiç çelişkim ortada olmadığı için, hiçbir konuda çelişki olmadığı için Çok rahat yaparım siyaseti. Bir şey sorayım ben size. Bu soruyla da bitirelim. Sayın Belediye Başkanı acaba Sayın Belediye Başkanı Ergun Poyraz'a geçmiş olsun ziyaretinde bulundu mu?
Ziyarete gitmeyi düşünüyor musunuz belediye başkanını?
Bilmiyorum.
Ben bulunmadı diye biliyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ben bilmiyorum yani.
Bravo.